Ömer. Ömer Kılıç. Şimdi düşünme sırası sende Ömer Efendi. Geçmişte nasıl elinden her şeyi aldıysan... ...şimdi yine alacağım. Her şeyi. Bu sefer canını bile. Halil. Hı, efendim hayatım. Neredesin sabahtan beri ulaşamıyorum sana. Neslihan çok yoğun bir gündü hayatım. Ne yaptın? Hallettin mi işi? Böyle ulu orta konuşmasın da şu meseleyi. Telefonlarımı aç da böyle ulu orta konuşmayayım Halil. Ya sabır. Bütün gün konak için uğraştım. O yüzden açamadım telefonlarını. E ee, sonra? Hallettim. Merak etme. Emin misin? Nasıl hallettin? Neslihan. Bir adamın üstüne bu kadar gelinmez. Attım her imzayı ben sana mı göstereceğim? Güvenimi kaybettiğin için de olmasın sakın. <laughs> ne yapıyorsun sen orada? İşlerini bitirdin bizi mi dinliyorsun? Yok Neslihan Hanım. Şurada bir toz kalmış da. Bu saatte ne tozu be? Git işine bak. Bağış üstüne Neslihan Hanım. Günaydın Halil abi. Günaydın İpek. Geç otur. Erkencisin. Yengemler yok mu? Evet, erken kalktım bugün. Onlar da birazdan gelirler. Halil abi ne zaman söylemeyi düşünüyorsun? Neyi? Ev işini. Hiçbir zaman. Annem bunu duymayacak İpek. Peki nasıl olacak? Ortak tanıdıklarımız var. Hatırlı dostlar. Kimse onları kırmak istemez. Bilmiyorum. Ömer o kadar kararlı ki. Yine mi Ömer? Niye çıkmıyor bu adam bizim hayatımızdan? Çıktı oğlum, çıktı. Ama çıkarken geriye birkaç enkaz bıraktı. Şimdi onları temizlemek için uğraşıyoruz. İzninizle. Bir şey yemedin? Canım istemiyor. Daha sonra yerim. Afiyet olsun. Baba. Kılıçtı değil mi bu adamın soyadı? Evet, kılıç. Ömer Kılıç. Ömer Kılıç. Vay vay vay. Amerika'ya gitmiş, orada yükselmiş. Ozan kapat şunu. Sabah sabah adamın asabını bozma. Sen geç şöyle otur ablacığım. Yemek hazır oluncaya kadar sana bir şeyler çekeyim Çıkar, çıkar da kemirsin küçük fare. Bu yeni kitaplar nereden çıktı kız? Öğretmenin mi verdi? Hayır anne. Nereden aldın? Anneciğim kırtasiyeden aldım. Yoksa ne yapma? Çaldın mı sen bu kitabı ha? Çaldın mı? Çabuk söyle yoksa gebertirim seni. Anne hayır neden çaldım ben kitabı? Yeter artık anne ya. Sen de çatacak yer arıyorsun. Melih Hanım kızı harçlık varmış. O da gitmiş oku kitabı almış. Ne var bunda? <laughs> Aferin kız. Sen vallahi daha akıllı çıktın bu salak ablandan. Acındırdın değil mi kendini? İyi iyi. Hadi kalk kalk. Bir teşekkür edelim. Ödev çalışıyordum. Hadi kalk. Anne rahat bırak çalışalım biraz. Çalışırsınız, çalışırsınız. Hadi düş önüme. Bir teşekkür edelim.